C H P İstanbul Milletvekili Oktay Ekşi fişleme iddialarıyla gündeme gelen Hozat'ı İçişleri Bakanı Muammer Güler'e sordu.
Dikilebilmesi için meclis yerleşkesi içinde.
İddia, vatandaşların gittikleri yerlerden kimlerle konuştuklarına, hangi partiye oy verdiklerinden kişisel zaaflarına kadar her konunun tek tek kayıt altına alındığıydı. Üstelik jandarma ve emniyet bu fişlemeleri Hozat Kaymakamı Murat Eren'in talimatıyla yapıyordu. Ve yine o iddiaya göre sadece vatandaşlar değil, Hozat Belediye Başkanı, Özel İdare Müdürü, Milli Eğitim Müdürlüğü Şube Müdürleri, okul müdürleri de fişlenmişti.
Beşten sonra evlerimize giremedik.
İddialar gündeme geldikten sonra İçişleri Bakanlığı bölgeye mülkiye müfettişi gönderdi. Müfettişler hazırladıkları raporda Kaymakam Murat Eren, Jandarma Komutanı Fatih Hati, İlçe Emniyet Amiri Oktay Kaygısız, polis memurları Harun Orhan, Oğuzhan Sönmez, İnan Soylu ve Fırat Purtaş hakkında yapılacak bir işlem olmadığı sonucuna vardı. İçişleri Bakanı Güler de müfettişlerin hazırladıkları rapor doğrultusunda yapılan ihbar ve şikayetin işleme konulmaması kararı verdiklerini söyledi. Bu arada iddiaları araştırmak için meclis bünyesinde oluşturulan AK Parti Adıyaman Milletvekili Mehmet Metiner başkanlığındaki komisyonda olayla ilgili raporunu hazırlıyor. Komisyon bölgeye gitmiş, vatandaşlarla ve yetkililerle bir araya gelmiş, iddiaları gündeme getiren gazeteciyi de dinlemişti.